Gezginler.net sandığınız kadar masum değil. Eray biliyor musun?
İzlemen lazım.
Ben oradan Ice'la uğraştım, oynadım bu arada hiç.
Okey
Eray'dan izlediler bunu ya.
İzlemen lazım, izlemen lazım Jrokez bunu.
Okey.
Photoshop, Cheat Engine, Uygulama mı?
Jrokez'un da öğrenmesi lazım bunu.
Bu siteyi daha önce
O ne lan, GTA 5 indir var amına koyayım.
Herhangi bir uygulama mı? Bu siteyi daha önce kullanmayanınız var mı? Oha, Olduğunu bilmiyor musunuz?
Yok.
Bu Türkiye'nin en büyük kaçak yazılım sitesi. Yalnız bir problem var. Bu işi yapan her site sahibinde olduğu gibi arkada saklanan bir gizem var. Ve sense bugün o devenin ne anlama geldiğini tam olarak öğreneceksin.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Lan mal mal tepki verme, bayıltırım seni burada.
Oğlum gizem var diyor, gizem.
<laughs> Allah Allah.
Sen gizemin ne olduğunu bilmiyorsun herhalde ha.
Vay.
Salak bilir bilir, GTA gizem zamanlarında vardı o bilir.
Aptal, GTA gizem zamanlarını bilmiyorsun galiba.
Unuttuk kardeşim, tarihe gömdük o zamanları.
Unutursun amına koydumun oğlu, unutursun tabi.
Evet, unutacağım tabi.
Unutursun. Tunç Yılmaz kim ya?
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Telefonum şey.
Charmquell. İzlerken anlayacaksınız, bu videoları yaparken çok fazla emek harcıyorum ve izleyenlerden abone olmayanların oranı da %63. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğenip 2 saniye abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim, sağ olun. İyi seyirler. Tarihler 2002'yi gösterdiğinde kim olduğu bilinmeyen
Benim diğer hesap ya, ondan dolayı böyle.
birisi tarafından Türkiye'nin nabzına şerbet bir internet sitesi kuruldu.
Jrokez sen niye götten yemiş gibi oturuyorsun lan koltuk?
O dönemlerde
Hay. Ne alaka ya, götteymiş gibi oldu. Oturuyorum işte koltuğa.
Ne bileyim.
Ya yeni koltuk geliyor da.
Yeri zaten.
Şimdi neyse, o da başka bir videonun konusu olsun.
kim olduğu bilinmeyen bu kişi Türkiye'de
Öyle mi?
Aynen öyle.
internet üzerinde insanların işini kolaylaştıracak bir sitenin olmadığını fark etti. Ve oyunlar, uygulamalar, dosyalar,
Ananı avradını, oyunlara bak.
yazılar,
Oğlum bu oyunların hepsini indirdim.
Eray Bombom oynadın mı?
Oynadım.
Wolf Team oynadık zaten. Legend Online.
Oynadım. Oynamadım.
First Blood.
Oynamadım.
Nasıl oynamadın?
Vallahi oynamadım.
Goley oynamışsındır.
Hatırla kedi silahı.
Goley oynamışsındır.
Oynadım.
Metin 2 elbet bakmışsındır.
Oynamadım.
Warface.
Oynamadım.
Point Blank oynamışsındır.
O nasıl ya?
Oynadım.
Kütüphane map. Heh. Able Archer'ı ben de bilmiyorum.
ödevler, aklınıza ne geliyorsa o konuda yardım alabileceğiniz bir
League of Legends. Aynen.
Ben buradan indirdim LoL'ü mesela zamanında.
ağın ilk adımlarını attılar. Sitenin ilk versiyonları
<laughs> Ne mal adammışsın amına.
Aptal orospu, ne bileyim ben.
Harbi bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim, büyük
Mallar.
Gezginlerden LoL indiren adam ne bileyim kanka amına koyayım ya.
salakmış bu arada, ben böyle bir salak.
LoL indiren adam adam mıdır lo?
profesyonelce tasarlanmamıştı. Kodlama olarak kullanışlıydı.
Acımdan öldüm ha.
Google'ın L'sini kes acil.
Ancak tasarımlar rezaletti.
Google.
Ayhan.
2002 senesinin sonlarında temel işler hallolduktan sonra ismi verilerde gizlenmiş birisi tarafından domain satın alındı ve gezginler.net yayın hayatına başladı.
Hadi bakalım. Tamam.
Bu kim olduğu bilinmeyen kişi bir iyilik meleği falan değildi. Bu site üzerinden para kazanmaya amaçlamış ve sitenin neredeyse her tarafını reklamla doldurmuştu. Geçen 3-4 sene içerisinde internette görebileceğiniz her türlü programın kaçak veya kaldırılan sürümlerine gezginler üzerinden erişebiliyordunuz. Sitenin bu kadar tutmasının en büyük sebebi sade olmasıydı. Sonradan çıkacak olan indirme
Sitenin tutma sebebi neydi biliyor musun? Bana katılacaksınız bu konuda. Diğer siteler gibi abuk sabuk. Bak ben o dönemleri biliyorum. Biz de gezginlerden çok şey indirdik. O dönemde bir tane siteye giriyordun. Bir şey indirmek istediğinde seni yarrak gibi 3-4 site daha açtırıyordu amına koyayım. Aptal aptal.
Evet.
Gezginlerde indire tıkladığın gibi iniyordu amına koyayım. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyordun.
sitelerinin en büyük problemi birden
Doğru söylüyor.
Aynen işte iki gibi bilgisayarından sadece bir şeyler kazıyorlardı.
fazla download butonu ile size başka uygulamalar veya virüsler
Başka bir problemi yoktu bence.
Hayır, hiçbir şey kazmıyorlar.
indirtmesiydi. Gezginlerde ise bu durum yoktu. Tek bir butona sahipti ve virüsüz sürümlere sahip güvenilir bir site algısı yaratılmıştı.
<laughs> Gezginlerin sahibi ben çıkıyormuşum değil mi?
Kısaca hikaye böyle başladı.
Bence çıkma.
Ancak
Biz öyle şeyler yapmıyoruz.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
<laughs> Bence çıkma.
Harbi mi diyorsun?
Bence çıkma.
O kadar mı sıkıntılı?
Sıkıntılıdır oğlum.
Tamam izle. İzle.
her zaman çocukluğumun kahramanı olan bu sitenin kurucusunun kim olduğunu merak etmiştim.
Abo, ben değilim, ben değilim, ben değilim. Şaka.
Daha da önemli bir soru vardı aklımda.
Bakın, gördünüz mü? <laughs> Bakın.
Bu kadar uygulamayı crackleyip insanlara sunan birisi nasıl oldu da hiç
90 kilo fark var arada.
Harbi o Jrokez olamaz.
dava yemedi? Kimdi bu gizemli kişi?
Ahmet Kaya'ya benziyorsun.
Öncelikle klasik olarak Google üzerinden gezginlerle ilgili araştırmalara başladım. Önüme konuyla alakalı birçok forum çıktı. Onlarca forum sayfasını inceledim fakat tam olarak adamın kim olduğunu bulamadım. Sadece insanlar kurucusunun Tunç Y nokta olduğunu söylüyorlardı. Bunu da gezginlerin sahibi diye arattığınızda çıkan şu LinkedIn profiline dayanarak söylüyorlardı. Hikayeyi çözmek için Tunç Y isminin tamamını bulmamız gerekli. Soyadının ne olduğunu bilen kimse yoktu. 2002 yılından beri anonimliğini çok iyi korumuştu. Bu noktada tüm odağımı soyadını bulmaya verdim. İlk etapta Tunç'un LinkedIn sayfasını inceledim. Burada İstanbul Üniversitesi'nden mezun olduğu, ardından gezginleri kurduğu yazıyor. Epey diye bir şirket daha kurmuş. İşler daha da karışmasın diye oraya sonra bakacağız. Profilde ek olarak herhangi bir bağlantı vesaire yer almıyor. Şimdi tüm bu edindiğimiz bilgileri doğrulamamız gerekli. Bunun için gezginler.net üzerinde geçmişe gitmeliyiz. Gezginler.net'in web arşivi kayıtlarında site üzerindeki 2002-2006 bölümünde sağ altta
Yapma.
Dayak istiyor ya.
yöneticilerin paylaşıldığı bir bölüm
Salak valla dayak istiyor ya.
<laughs> Kanka böyle saçma tepkileri de vermez olmuyor ya.
göreceksiniz. İşte o bölüm hikayenin büyük bir kısmını doğrulamamızı sağlayacak. Öncelikle oradan site yöneticileri kısmındaki herkese bakıyorum ve Bronze isimli şu kullanıcının bilgilerinde isminin Tunç olduğu açıkça yazıyor. İstanbul'da yaşıyormuş ve işletme okuyormuş. Tunç abimizin ilgilendiği şeylerse programlama dilleri, basketbol, masa tenisi ve müzikmiş. Başka bir yönetici olan Yamaha'ya girdiğimizde yine İstanbul'da yaşadığını görüyoruz. Web tasarım ve sinema ile ilgileniyormuş. İşin iyi yanıysa bir web sitesi linki bırakmış. .com.
Amerika'ya gidiyorsun, dayak yiyeceksin şimdi bir gün yakalarsan bir yerde seni ha.
Bu sitenin ana sayfası üzerinden iletişim bölümünü kontrol ediyorum.
Yalnız BBL ağır taştır.
Ancak
Daha kaldıramazsın.
Altında kalırsın.
Oğlum Sikerim size ha.
İri.
Bir video izliyoruz, 2 dakika bokunu çıkarmayın isterseniz.
Aa, kusura bakma abi.
Eyvallah. Adil abi sen de bir şey yap.
Kendine müsten Allah. <laughs>
Şunları bir uyar.
Buradan bilgi yakalayamadım.
CS2'ye girdim.
Ardından Facebook sayfalarını inceledim. Orada da bir şey bulamadım.
Adil abi uyar.
En sonunda Yamani'nin yazdığı bir yazının altındaki biyografi kısmından tam ismini öğrenmeyi başardım. Kerim Yaman.
Kerim Yaman o!
Şimdi bu noktada tüm olayı çözdüğümü düşündüm. İlk tahminim Kerim Yaman ve Tunç Y'nin
Oğlum <laughs> neden bu?
Rahatsız ya. Amına koyayım rahatsız ya.
kardeş olduğuydu. Yani tüm olayı başlatan kişi Tunç Yaman olmalıydı. Bu isim üzerinden sosyal medyada birilerini aratırsanız maalesef hiçbir sonuca ulaşamıyorsunuz.
Evet.
Ayrıca gezginlerin web arşivinin neredeyse tamamını gezdim ancak Tunç'un soyadının Yaman olduğuna dair hiçbir ek detay yakalayamadım. Bu adam Toprak Koç gibiydi. Tam bir hayaletti. İsmini biliyordum ama bulamıyordum. Bu işte bir şeyler vardı.
Bul abi artık. Charm sana da benziyor azıcık Tunç Yaman ha bu arada. <laughs> Bak Charmquell'e benziyor.
Yakalayamadım. Bu adam Toprak Koç gibiydi. Tam bir hayaletti. İsmini biliyordum ama bulamıyordum. Bu işte bir şeyler vardı.
Aleykümselam Ekseren, hoş geldin.
Gezginlerin arkasındaki hikayeyi ortaya çıkartmak istiyorsam sitenin sahibinin ismini bulmalı ve tüm hayat hikayesini bir şekilde öğrenmeliydim. Elimde ise sadece tahmine dayalı bir soyad vardı. Tunç Yaman ve muhtemelen yanılmıştım. Tüm hikaye yanıldığımı fark etmemle başladı. Çünkü 2002 senesindeki gezginlerin ilk kayıtlarına giderseniz Kerim Yaman'ın o anlarda orada olmadığını görebilirsiniz. Yani siteye sonradan editör olarak dahil olan birisiymiş. Ardından da yönetici kadrosuna yükselmiş. Tunç abinin isminin sonundaki Y nokta ile olan bağlantısı da tamamen tesadüf. Şimdi Tunç'un geliştirdiğini bildiğim bir diğer sitesi epey.com'du. Bu site gezginler.net. Şimdi Tunç'un geliştirdiğini
Eray'ım.
Evet.
Benim evdeki klimalar bunlar ha. 3 tane klima var, hepsi bundan.
Orospu çocuğu gidip nereden almış bak.
Abi de FIFA maçını soruyorlar da chatte.
Bunun bak, bunun siyahı şu, bunun siyahı şu. Salonda bir tane bunun beyazı var, bir de yatak odasında var. Öyle de bir bilgi.
bildiğim bir diğer sitesi
Oğlum bu CS2'de konsol nasıl
Vay, 1 TL yani.
epey.com'du.
açıyoruz ya?
Bu site gezginler.net ekibi tarafından 2015 yılında kurulmuştu.
Geliyorum.
Türkiye'deki versiyonunu arşivletirseniz geçmiş kayıtlarda herhangi bir ipucu bulamıyorsunuz. Ancak İngiltere sürümünde yani epey.co.uk'in içinde info kısmında herhangi bir sıkıntınız olursa atunçy@yahoo.com maili üzerinden iletişime geçin yazan bir kısım vardı.
Yine ye kanka, yine belli olmadı ki.
Hemen Informer isimli siteden bu mail üzerine açılmış diğer web sitelerine baktım. Gezginler ve Epey sitesi bu mail üzerine kayıtlıymış. İlk etapta bu mailin Tunç abinin olduğunu düşünsem de derine indiğimde bu mailin Kerim Yaman ve Yusuf Yavuk isimli iki farklı kişi tarafından kullanıldığını öğrendim.
Abo.
Yavuk mu? Bir dakika.
Yavuk kim kanka?
Sanırsam tam şu anda Y noktanın açılımını bulduk. Bu noktada yaptığım şey dart atmaktı.
Yavuk.
Tunç Yavuk ismini aratırsanız karşınıza böyle bir Facebook profili çıkıyor. Siyah bir profil resmi. Bu profil size bir yerden tanıdık geldi mi? Aşağı indiğimde profilde bulunan resimdeki kişinin teknolojiyle hiç arası yokmuş gibi görünüyordu. Buna imkan vermesem de Yusuf Yavuk profilini araştırarak bir adım daha ileri gittim. Ve sitemizin sahibine tam da böyle ulaştım. Yusuf Yavuk adına açılmış bu Facebook hesabı üzerinden arkadaşlar kısmına Tunç yazarsanız gerçekten de doğru kişi olduğunu anlıyorsunuz. Buna göre gezginlerin sahibi Tunç Yavuk, yani bu kişi. Ama hikaye burada bitmiyor. Daha da ileri giderek Tunç abinin tüm arkadaşlarını taramaya karar verdim. Fotoğrafların beğenilerinde sürekli olarak Furkan Tarlacı adında birine rastlıyorsunuz. Belki Tunç abiyle bir fotoğrafı vardır diye profilini incelemek istediğimde içeride Yusuf abiyle olan bir fotoğrafını yakaladım. Piyasadan öğrendiğim kadarıyla
Abo! Rain Man'de mi?
Şu anda herhangi bir bağları kalmamış. Yani eskiden arkadaş olsalar da şu anda sanırsam konuşmuyorlar.
Ha, okey. Tam Twitch chat'iyim amına koyayım ya.
Ancak gezginler araştırmasında böyle bir detaya denk gelmek garip. Tunç abinin profiline ilk girdiğimizde profilin değişik hissettirdiğini anlamışsınızdır. Bunun sebebi de Yusuf Yavuk'un profilinde saklıydı. Bu site gezginler adına geçmişten bir arşiv saklıyordu. Siteyi biraz incelediğinizde alt kısımda Yusuf Yavuk'a bağlı iletişim bilgilerinin olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca bir Facebook profili eklenmişti. Profile tıkladığınızda şu anda gördüğünüz Facebook adresine geliyorsunuz. Eskiden Yusuf Yavuk'a ait bir Facebook adresiymiş. Şu andaysa Avcılar İlim Kültür ve Hizmet Vakfı'na ait. Sürekli geziler düzenleyen, piknik yapan değişik bir oluşum. Sonrasında kurumu biraz daha araştırınca arkasına bağlı bir tarikatın olduğunu öğreniyorsunuz. Avcılar İlim ve Kültür Vakfı 1996 yılında kurulmuştu. Mahmut Efendi isimli bir adamı feyz aldıkları yazıyor burada. Web sitesi üzerinde yaptığım araştırma sonucunda Kerim Yaman isimli kişi yine karşıma çıkıyor. Ve hikayeyi tam olarak burada anlamaya başlıyorum. Yavuklar, Yamanlar, yani gezginler üzerinde gördüğünüz editör, yönetici, paylaşım yapan herkes, tüm kadro. Bu ekranda gördüğünüz tüm domainler tarikata bağlı şekilde içeriden yönetiliyordu. Gezginler.net oluşumu başlangıçta tarikatın dini metinlerini yayınlamak için kullanılan basit bir siteydi aslında. Evet, tam olarak tarikatın yazdıklarına maruz kalıyordunuz.
Ne diyorsun ya?
2002 ve 2004 kayıtlarında bunu çok net şekilde görebiliyorsunuz. Site içerisindeki insanların amacı şeyhlerinin ideolojisini yaymaktı. Sanki dini anlamak için Kur'an yetmezmiş gibi bir de şeyhlerini dinleyecektik. Gezginler.net başlarda dini konular paylaşan bir site olsa da Tunç Yavuk'un AdSense işini fark etmesiyle farklı bir yüz kazanmaya başladı. Çünkü 2003'teki site verilerinde çok yoğun oranda dini paylaşımlar yapılsa da internet üzerinden en çok tıklama alan konular uygulama indirme veya yazılım konusunda teknik destek veren içeriklerdi. Tunç o kadar da saf değildi. Yazılımla ilgili teknik konuların daha çok tuttuğunu, yani daha çok para getirdiğini görmüştü. Böylece yazdıkları dini yazılar yerine uygulama demoları ve uygulama dosyaları paylaşan bir site haline getirmeye karar verdiler. Sonrasında da analiz sitelerinin verilerine göre aylık olarak 1.8 milyon kullanıcıyla yıllık 2 milyon dolardan fazla gelir elde ettiler. Ve bu geliri tahmin
Yıllık 2 milyon dolar mı?
ettiğiniz yerlere aktardılar. Girişte gördüğünüz o deve ise tabii ki tahmin ettiğiniz yerden geliyor. Boşuna oraya konmadı. Yani sen, ben, o siteyi kullanan rastgele birisi her an gezginler üzerinde gördüğümüz veya indirdiğimiz uygulama içerisinde özel kodlarla yerleştirilen her reklamda tarikata para kazandırdık.
Al işte. Sert partner.
Nasıl yani?
Size bu videonun partnerinden bahsetmek istiyorum. Bu site güvenilir bir şekilde CSGO kasaları açabileceğiniz, kasa savaşlarına girebileceğiniz ve hatta kasalardan çıkardığınız skinleri yükseltme ve kontrat modu gibi modlarda katlayabileceğiniz güvenilir bir CSGO kasa açma sitesi.
Heh, güzel. Güzel.
Siteye hemen şimdi açıklamadaki bağlantıdan QL koduyla kaydolarak yaklaşık 2000 dolar değerindeki çekilişlere katılabilirsiniz. QR kodunu siteye girdiğinizde size 10 TL'ye eşdeğer
Güzel. K-Drop güzel. Güzel.